Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kendi yapmış olduğumuz makinenin daha önce sizlerle videosunu paylaşmıştık. Şimdi makinemizi yüklememizi yapmıştık biz arkadaşlar. Bugün 18. günümüzü doldurduk. Gelişimimizi tamamladık. Şimdi çıkımı alacağız. Allah nasip ederse 3 gün sonra da çıkımlarımız başlar Allah'ın izniyle. Bizim makinemiz arkadaşlar nemlendirilmesi su tavasıyla yapıyorduk. Biz bu su kaplarıyla beraber içindeki nem oranını şimdi yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. 18. güne kadar biz nemimizi 56, 57, 58 seviyelerinde tutmaya çalıştık. O seviyelere özen gösterdik arkadaşlar. Şimdi bu seviyeyi biz 65 70 seviyelerine çıkartmaya çalışacağız. Bence ideal olan 67, 68 ideal arkadaşlar. Bu su kaplarıyla da onu sağlayacağımızı düşünüyorum. Umarım istediğimiz gibi bir çıkım alırız. <clears throat> Çıkımdan sonra da makinenin detaylı videosunu çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah iyi bir çıkım oranıyla yüzümüz ak bir şekilde karşınıza çıkarız. Döl kontrolü yaptığımızda döl oranımız biraz düşüktü arkadaşlar. %100 yumurtaların hepsini döl kontrol yapmadım arkadaşlar. Ama üçer beşer her kattan yapmaya çalıştık. Biraz düşüktü döl oranımız. Yumurtalar köyden geldi arkadaşlar. Kendi yumurtalarımız değil. Horoz oranını bilmiyoruz. Yedikleri yemi bilmiyoruz. Saklama koşullarını bilmiyoruz. Bunlar da bizim çıkımımızı etkileyecek. Zaten deneme maksatlı yaptığımız için full yükleme yapmadık arkadaşlar. Çıkımımız bitsin arkadaşlar. Avantajları, dezavantajları neler oldu sizinle tekrar paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günümüz olmaya başladı. Yavaş yavaş yumurtalarımız çatlamaya başladı. Şöyle göstereyim. Orada var. Orada var. İnşallah iyi bir çıkım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım oranımız ne olacak? Hep beraber bakıp göreceğiz arkadaşlar. Arkada da var bir tane. Maşallah maşallah. Bunların hepsini montajlayacağız arkadaşlar. En son çıkım oranımızı, makinemizin avantajını, dezavantajını, bunların hepsini anlatacağız. Nasıl yaptık ona dair komple bir baştan video yapacağız. Sesler gelmeye başlıyor maşallah maşallah.
Evet dostlar, İlk civcivimiz çıkmak üzere. Bayağı çatlatanlarımız da var. Allah'ın izniyle güzel bir çıkım olacak inşallah. Evet arkadaşlar, Bismillah dedik, ilk civcivimizi çıkardık. İlk civcivimiz Allah'ın izniyle çıktı. Darısı diğerlerinin başına. Sağ salim hepsi çıkar inşallah arkadaşlar. Kırıklar var, çatlayanlar var. Maşallah maşallah, çıkımlarımız devam ediyor. Burada bir tane canlı şu an çıkmak üzere. Maşallah arkadaşlar, tüm katlar dengeli, eşit bir şekilde çıkıyor. Gayet güzel. Allah'ıma çok şükür utandırmadı bizi.
Evet arkadaşlar, çıkım günümüz geldi. Biraz civcivlerimiz çıktı, ana kucağını çalıştırdık. Civcivlerimizi alacağız arkadaşlar yavaştan. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdilik bu kadar. Kalanını sonra almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Çıkanlarımız var. Evet, çıkmaya devam ediyor. Çıkımımız da devam ediyor. Evet arkadaşlar, çıkımımız %70 %80 oranında tamamlandı. Daha makinede 20-25 kadar yumurtamız var. O yumurtalarımızın bittikten sonraki işte döl kontrolünü yapacağız. İçinde ölen kalan ne var? Ondan sonra sizin oranlarınızı paylaşacağız. Şimdilik çıkımımız bu durumda arkadaşlar. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, çıkımımızı tamamladık. Civcivlerimiz çıktı. Makinemize 83 yumurta koymuştuk arkadaşlar. 83 yumurtadan 60 tane döllü yumurtamız çıktı. 60 yumurtamızdan, döllü yumurtamızdan 44 adet sağlıklı civciv elde ettik arkadaşlar. Problemsiz elhamdülillah. Rabbime çok şükür.
60 yumurtada 44 hayvan, yaklaşık %73 oranında bir çıkımımız oldu arkadaşlar. 16 döllü yumurtamızdaki sıkıntı, 7 tanesinde sarı kese vardı arkadaşlar. Keseyi tamamlayamamış, kapatamamış hayvan. Geri kalanlarda 10-12. günde gelişim durmuş arkadaşlar. Bunun birçok sebebi var arkadaşlar. Hayvanın beslendiği yemden, hayvanın yumurtasının üzerindeki bakterilerden vesaireden birçok etken var. Elhamdülillah 44 civciv güzel bir oran. El yapımı bir makinede bu dönemde. Kendi hayvanımız değil anaçlarımız. Ondan tabi sebeplerini tam net bilmiyoruz. Ama oranımız güzel. Makinemiz bizi çok hayal kırıklığına uğratmadı arkadaşlar. Şu dönemde birçok profesyonel makinenin yaptığı işi yaptı. Fazlasıyla görevini yerine getirdiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi artık yarın Allah nasip ederse makineyi temizleyip makinenin avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeceğiz. Detaylı video çekeceğiz. Nasıl yaptık. Menteşesinden tutun nemlendirmesine, iç ölçüleri, dış ölçüleri, kabin içindeki bize kalan yer. Bunların hepsini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha da geliştirmeye çalışacağız makineyi. Daha verimli hale getirmeye çalışacağız. Bize desteklerinizi abone olarak sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler.